Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te mükemmel bir villa tanıtmaya geldim. Böyle bir villaya böyle bir enerjiyle giriş yapmak istedik ki harika bir villa izleyeceksiniz. Bayılacaksınız buraya. üç artı bir. üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde havuzlu, müstakil, çok güzel bir villa. Malzeme kalitesi şu ana kadar gördüğüm en iyi villalardan bir tanesi arkadaşlar. Çok güzel bir bahçemiz var. Evin içi harika. Akşam çekimine de geleceğim buraya. üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde üç artı bir dedik. Malzeme kalitesi çok güzel dedik. Fiyatımız ne? Bence bu evi çok seveceksiniz. Dediğim kadar güzel bir villa. üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde akıllı sistem, sulama sistemimiz var. Bahçenizi kendiniz suluyorsunuz ve her tarafta da böyle güzel aydınlatmalar yapılmış. Akşam çekimini bu yüzden çok merak ettim. Taş duvar, bahçe duvarıyla çevrelenmiş. İstenirse biraz daha yükseltilip tamamen izole yapabileceğiniz bir villa gezeceğiz. Kendine ait park alanımız var. Salondan ve mutfaktan çıkabileceğiniz geniş bir teras alanımız mevcut. Burada ortalama kırk metrekare boyutunda bir havuzumuz var. Havuz şu an kirli. Kış ayındayız. Yaza doğru burası temizlenecek. Tamamen kullanıma hazır bir hale getirilecek. Şu an neden böyle içerisinde su var? Havuzu deniyorlar. Su kaçırıyor mu? Herhangi bir sorun var mı diye havuzu deniyorlar. Ev yeni yapıldı. Çok güzel bir ev. Otomatik panjurlu. Birazdan içeriye girdiğimizde malzeme kalitesinden bahsedeceğim. Burada küçük bir depo yapılmış. Üst tarafına da tezgah olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Müstakil bir ev. üç yüz seksen metrekare arsamız var. Denize çok yakın dedik. Bence kullanım açısından en güzel villalardan bir tanesi burası. Çünkü hemen bir arkamız cadde, ön tarafımız yol, market, restoran çok yakınımızda. Hemen gidip gelebileceğimiz mesafelerde. Burada bir odamız var. Odadan buraya çıkabiliyoruz. Tekrar çıkmayalım diye anlatıyorum. Güzel bir çim yapılmış. Burada da bir depo alanımız var. Ev gerçekten güzel. Bence malzeme kalitesinden bahsedeceğim. İçeriye girdiğimizde görebileceğimiz en iyi evlerden bir tanesi. Araç park yerimiz de burada. Dış cephede spot aydınlatmalar gün ışığı renginde tercih edilmiş. Her yerde aslında gün ışığı kullanılmış. Teras alanının iç kısmında da gün ışığı kullanıldığı için bir bütünlük sağlanmış. Güzel bir ev dedik. Çok da övdük. İçeriye girdiğimizde inşallah bizi mahcup etmeyecek. Güzel bir ev gezeceğiz. Araç park yerimiz burada ve bahçe alanımızı da genişledik. Sıra içeride. İçerisi dışarıdan bence daha güzel. Çok şık bir villa gezeceğiz. Biraz da zaman harcayacağız çünkü anlatacak çok şey var. Göreceğimiz de çok şey var. Bu yüzden bizi mazur görün biraz. Hemen kapıyı kapatalım.
Şimdi devamında arkadaşlar güzel bir koridorumuz var. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Salon mutfağımız sol tarafta. Merdiven altı bu şekilde bir vestiyer ayakkabılık olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Dolap rengine ve şekline bayıldım. Dalgalı çizgili bir dolap kapağı kullanmışlar. Lake. Bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Yukarıda led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Ben sizi bekletmeden hemen salon kısmına bir geçelim. O kadar övdük, artık anlatacağız. Linea Rosso camlar kullanılmış. Bakın Pimapen, Egepen gibi malzemeler kalitelidir. Bunda hemfikiriz. Ama Linea Rosso nasıl tarif edeyim? Birisi araçtan tarif edeyim mi? Araç herkes biliyor. Opelken bahsettiğim diğer markalar, Linea Rosso bence Ferrari. Böyle bir e, şekli şemali var. Çok kaliteli, diğerlerinden iki üç kat daha pahalı ama duruşu da, estetiği de, şekli de diğerlerinden çok kaliteli bir cam türü, cam markası ve çok da şık duruyor. Çerçeveleriyle birlikte mükemmel bir görüntüsü var. Panjurlar da Linea Rosso, led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Giriş kapısının sol tarafında mutfak alanı var. Arkamda gördüğünüz mutfak alanı, sağ tarafında da salon olarak kullanabileceğiniz geniş bir alanımız var. Hem buradan hem de mutfak kısmından bahçe alanına sürgülü kapılarla çıkabiliyoruz. Havuzu da rahat bir şekilde kullanmanızı istemişler burada. Bu yüzden daha ferah bir ev olmuş. Şimdi mutfak kısmı çok güzel. İstenirse ayrı mutfak yapılabilirmiş ama demişler ki açık mutfak yapalım. Yazlık havasına da biraz daha uygun olsun. Gördüğünüz gibi dolaplar buradan başlıyor. Buzdolabının yeri burada. Mikrodalga ve fırınımız burada ve kapaklara bayıldım. Başta söyleyeyim, kapakları çok sevdim. Alt tarafta da antresit renklerde dolap kapakları kullanılmış. L şeklinde güzel bir tezgahımız var. Tezgah ve tezgah arası da aynı maddeden yapılmış. Buraya sabit bir pencere bırakılmış. Tabii bu pencere böyle kalmıyor. Burada bu pencerenin içerisinde perde sistemi var. Burayı bu şekilde kapatabiliyorsunuz eğer kullanmak istemezseniz. Ama annelerimizin bir koruma içgüdüsü vardır ya, çocuklar havuza girerken onları izlemek ister. Bence bu çok güzel olmuş. Buradan havuzda izleyebiliyorsunuz. Her şey çok güzel. Franke'nin evyesi kullanılmış, yine muslukları kullanılmış ki bunlar çok kaliteli ürünler, çok kaliteli malzemeler. Burada füme camlar kullanılmış. Tabii bir dışarıya çıkalım tekrar teras alanına. İşte şu sese bayılıyorum. Bakın Linea Rosso'daki şu sese bayılıyorum. O kadar güzel duruyor ki led aydınlatmaları açmadık değil mi? Hemen açtıktan sonra onu da bir gösterelim hızlıca. İçerisinde, dolapların içerisinde led ve alt tarafta da led aydınlatma var.
Sırada teras alanımız. Buranın üstünü bodrum beziyle kapattırıp kullanabilirsiniz. Ya da farklı bir maddeyle kapattırabilirsiniz. Çok da şık duruyor, güzel duruyor. Şu arada da led detay kullanılmış, çok hoşuma gitti. Tabi bunlar suya dayanıklı, yağmurda da zarar görmeyen ürünler. Üst tarafında silikon olan ürünler. Salon mutfak bu şekilde. Güzel bir salon mutfağımız var dedik. Anlattığım kadar var mı? Bence var. Anlattığım kadar var. Ben çok sevdim bu evi. Malzeme kalitesi diğerlerinden çok farklı. Şimdi tekrar koridor kısmına geldik. Tabii ki bu evde bir de boy aynası ihtiyacımız olacak. Burada yerden ısıtmanın tesisat alanı ve üst tarafında da gördüğünüz gibi bütün elektrik aksamların birleştiği noktanın ön tarafı, kapısı tamamen ayna yapılmış. Biraz da füme renginde bir ayna. Hem boy aynası olarak kullanabilirsiniz hem de o görün, görmek istemediğimiz bütün tesisatı bunun arkasına gizlemişler. Hemen devamına geçiyoruz. Genel kullanım banyo lavabo. Çok şık. Gerçekten çok şık. Malzeme kalitesi çok güzel. Bakın iki farklı seramik kullanılmış altta ve üstte. Burada Artema'nın muslukları, Vitra'nın gömme rezervuarları kullanılmış. Lake kapılarımız var. Aynamız ve dolabımız harika ama ben bir şey göstereceğim. Gösterebilirsek. Bakın burada bile Linea Rosso kullanmışlar. Kaliteden ödün vermemişler. S P C markanın çok güzel bir duş musluğu var. Bunlar harika. Sıcak ve soğuk suyu ayarladıktan sonra bunu hiç bozmadan derecesine göre tekrar kullanabiliyorsunuz. Yani tekrar ayarlama yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Eskiden radyo ayarlar gibi bu şofbenden suyu ayarlardık. Bir sıcak bir soğuk, sonra da o şofben şartel attırırdı. Ama burada artık onları görmeyeceğiz. Güzel bir odamız var. Ortalama on dört on beş metrekare civarında. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Karşıya dolap sığdırılabilir. Tek ebeveyn banyosuz oda burası. Yukarıda iki tane odamız var. İkisinde de ebeveyn banyosu var. İkisine de tek tek bakacağız. Ayrıca buradan dışarıya da çıkış yapabiliyorsunuz. O gösterdiğim alana tekrar çıkabiliyorsunuz. Odamız güzel, salonumuz güzel, mutfağımız güzel. Tabii ki sırada diğer güzel yerler var. Onlar için de yukarıya çıkacağız. Geniş bir merdiven yapılmış. Çok geniş, kullanışlı bir merdiven olmuş. Yukarıya çıktığımızda iki tane odamız var. Ve ortak kullanım bir balkonumuz var. Burayı açamıyoruz. Panjur sisteminde bir arıza var. Şimdi burayı merdiven boşluğunun kısmını çamaşır makinesi için bir alan haline çevirmişler. Yan tarafında havlu dolabı yapmışlar. Sabit bir pencereyle de buranın sürekli aydınlık olması sağlanmış. Buradan çamaşır balkonuna çıkabiliyoruz. Biz burayı çamaşır balkonu adlandırıyoruz. Çünkü başka kullanım amacı yok bence buranın. Çamaşırları kurutabileceğiniz güzel bir alanımız var. Ya da şu dolabı iptal edip buraya da kurutma makinesi konulabilir. Hemen ilk odamıza bakalım mı? Bir odaya gidelim. Sonra banyo lavaboya bakalım.
O da çok güzel. Yine yatak başlığı böyle düşünülmüş. Dolap L şeklinde buraya çok güzel yakışacaktır. Artı bir de burada terasımız var. Oraya en son odadan çıkacağız ki bir kere de göstermiş olalım. Tavan yüksekliği dubleks bir villa olduğu için üç metre civarında. Genelde triplex de yapılır buralarda ama triplexlerin çatı kısımları kaçak olur. Resmi bir projede triplex diye bir terim yok. Bunu da söylemiş olalım. Geldik ebeveyn banyosuna. Çok geniş güzel bir ebeveyn banyosu. Yine burada da kaliteden ödün vermemişler. Hepsini aynı ürünlerden kullanmışlar. Gayet güzel Vitra'nın gömme rezervuarı, aynamız, Hilton lavabomuz, şık bir, gerçekten güzel olmuş. Ben çok beğendim bu evi. İşte malzeme kalitesi bence bu. Sırada diğer ebeveyn banyolu odamız var. Odaya girer girmez şurada bir boşluk var. Burayı isterseniz dolap olarak yaptırıp kullanabilirsiniz. Sonrasında çok güzel bir yatak başlığı yapılmamış mı? Harika olmuş. Panjurları kapattığınızda o kadar güzel gözüküyor ki. Özellikle akşam çok daha muhteşem duruyor. L E D detaylar ortada dört tane çizgi şeklinde birleşmiş. Artı bir tane de dikdörtgen şeklinde tamamen odanın etrafını çevreleyen bir L E D aydınlatma yapılmış. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Tabii ki dolabı orada çözebiliriz. Buraya da bir makyaj masası yerleştirilebilir. Ama şu cama bayıldım. Alt sabit, üst hareketli bir cam. Üstü açabiliyorsunuz ama altı açamıyorsunuz. Çok da avantajlı. Hem temizlik konusundan çok daha mantıklı olmuş. Çünkü iki tarafı da silip aşağıya da rahatlıkla silebiliyorsunuz. Burada bir de ebeveyn banyomuz var. Yine aynı malzeme kalitesi burada da kullanılmış. Şu dolapların rengi çok hoş ve üst tarafında da Nevark markanın Hilton lavaboları var. Tabii ki duvarın içerisinden geliyor. Bu kadar malzeme kullanıldıktan sonra dışından o boruyu görmüyorsunuz. Vitra'nın gömme rezervuarı geniş bir kullanım alanı burada sunmuş size. Artı altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Çok güzel yapmışlar. Bu inşaat firmasının gerçekten yaptığı bütün evleri beğeniyorum. Ama bu ev bence çok daha iyi olmuş. Bu Linea Rossa'lara bayılıyorum. Çok seviyorum. Evi o kadar güzel gösteriyor ki. Biraz para harcayarak ev ne hale geliyor bunu da göstermiş oluyor. Hiçbir şey harcamadan istenilen paralarla hemen hemen eşit miktarda istenilen bir para bu ev için ve malzeme kalitesi kıyasladığımızda ikisinin arasında dağlar kadar fark var. Geniş bir teras alanımız var. İki odadan çıkabileceğiniz. Artı gördüğünüz gibi deniz manzarası da var. Yan tarafta da bir tane ev var bu arada. İki tane yapıldı. İkisi de satıldı.
Pazarlığımız tabii ki mevcut. Gizli çatı yapılmış. Aşağıdan çatıyı görmediniz ama o gizli çatı da çok güzel gösteriyor evi. Şık bir ev gezdik arkadaşlar. Bence alınabilecek en güzel evlerden bir tanesi. Hatta burada bitirelim videoyu. Denizi zaten görüyoruz buradan. Çok şık olmuş bu yatak başlığı. Ben de kendime böyle bir şey yaptırırım büyük ihtimal. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz o beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız da bizi desteklemiş olursunuz. Abone olmayı da unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.